Selamünaleyküm arkadaşlar. Araç sahibimiz Tekirdağ'dan geldi. Sadece aracını bize yaptırmak için geldi. Otobüsle geri döndü. Aracı bittiğinde tekrardan alacak. Bazı sorunlar var. Onları hallediyoruz. Ekstra bizim detaylı bütün araçlara yaptığımız kontrolleri yaptığımızda bu aracın da soğutma suyunun çok kirli olduğunu gördük. Buraya gelen birçok araçta bu sorunu görüyoruz. Soğutma suyunun sisteminin detaylı bir şekilde temizlenmesi gerekiyor. Bu işlemi yetkili servisten aldığımız özel bir solüsyonla yapıyoruz. Dışarıda çok çok farklı şeylerle tuz ruhu falan dökerek, farklı farklı maddeler dökerek, temizlik maddeleri dökerek yapıyorlar bu işlemi. Motora ciddi zararları var. Buraya koyduğumuz madde bütün motor bloklarında, kalorifer peteğinde, aracın radyatöründe, su borularında geziyor. Buraya orijinal temizlik maddesi koymamız gerekiyor. Bu ürünü yetkili servisten alıyoruz. Yetkili servisten alıp temizlik maddesini koyup sistemi temizlemek bir 3-4 saatimizi alıyor bazen çok kirli sistemlerde. Bu aracın sistemini temizleyip genleşme kabını, yani bu su koyduğumuz kabı değiştirip tertemiz bir şekilde yapıp içerisinde saf, güzel, derecesi ayarlanmış bir şekilde antifrizi koyup tertemiz bir şekilde müşterimize teslim edeceğiz. Temizlik yaptıktan sonra, kabı değiştikten, suyu temizledikten sonra tekrardan videoya devam edeceğim. Arkadaşlar soğutma sistemimizi temizledik. Baya fazla uğraştırdı bu araç bizi. İçerisi çok fazla kirliydi. Şu an sistem tertemiz. Geri dönüş hortumundan da tertemiz. Antifrizli bir şekilde su geliyor. Sistemi bu şekilde temizlediğinizde ilerleyen süreçlerde sağdan soldan bir şeylerin patlamasını, radyatör peteğinin delinmesini, kalorifer peteğinin tıkanmasını önleyebilirsiniz. Bu sıralar çok fazla Facebook sayfalarında da görüyorum. Kalorifer peteğini değiştiriyorum. Bir sene sonra tekrardan ısıtmamaya başlıyor gibi şikayetler görüyorum. Sadece kalorifer peteğini değiştirmek hiçbir işe yaramaz. Kalorifer peteğinin tıkanmasının sebebi zaten soğutma sisteminin kirli olmasından dolayıdır. Yani bu suyun kirli olmasından dolayı. Çünkü burada aracın bütün su borularında, radyatöründe, her yerde dolaşıyor bu su. Sadece peteği değiştirirseniz evet petek değişmiş olur ve bir süre sizi idare eder ama soğutma sisteminin içindeki pislikler bu peteği tekrardan tıkayacaktır. Sadece petek değişimi yaptırmayın. Araçlarınızın soğutma sistemlerini detaylı bir şekilde temizlettirin. İçerisindeki pislikler temizlensin. İlerleyen süreçte peteği tekrar tıkamasın. Bu temizlik sadece petek için de değil, motorun sağlığı için, radyatörün, kalorifer peteğinin, motordaki soğutma suyu borularının, motor bloğunun, yani komple aracın sağlığı için çok güzel bir şey. Şu anda gördüğünüz gibi tertemiz. İlk geldiğinde çok kötüydü. Sistemin tertemiz yaptık. Aracın ilerleyen süreçteki sıkıntı açacak şeylerinden kurtardık.